Aleykümselam, hoş geldin Yunus Emre. Nasılsın bakalım? Hayırlı sabahlar. Yok, sessiz değil, değil. Sesim gelmiyor mu? <coughs> Sen de erkenci misin? <laughs> Günaydın. Hoş geldin. He, onu ayarlamadım. Dur dur, onu ayarlayayım. Ama nasıl ayarlayacağım onu? Bir saniye dur. Sessiz yayın değil de. <laughs> Dur bakayım. Bakayım ayarlayabilecek miyim bunu? Ben onu unuttum, biliyor musun? Galiba da ayarlayamayacağım. <laughs> He, sorma. Ama sessiz yayın değil ya. Onu ben düzeltmeyi unuttum. Neyse, böyle gidecek. Üç kişi olduk. <laughs> Hoş geldiniz güzel insanlar. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Ben önceden burada da canlı yayın yapıyordum da bir ara bıraktım. Bayağı bir zorlanmıştım, bırakmıştım. Aleykümselam Berra, hoş geldin. Hayırlı sabahlar diliyorum. Nasılsınız bakalım? Neler ediyorsunuz? Okuyor musun? Öğrenci misin? Çalışıyor musun? Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Öğrencisin. Anladım. Bu bayram yük mü geçti? <laughs> Tabii ailenin yanında olunca, değil mi? Ben Karadenizliyim güzel kardeşim.
Okudum okudum. O Sezen değil. Sapık. Evet, hoş geldiniz güzel insanlar. Teşekkür ederim Berra. Çok sağ olasın. Kalıcı zaten. Öyle edepsizleri ben kanalımda tutmam. Sen ablanı daha tanımadın mı? Yarasa günaydın. Çok teşekkür ederim Yarasa, hoş geldin. Nasılsın bakalım? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim elhamdülillah. Çok sağ olasın.
Çöpe attım, çöpe. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Berra, bahar alerjisi var bende de. Şimdi bahar ya, kötü ediyor bazen beni. Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. <laughs> Teşekkür ederim yarasa, sağ olasın. İşte ne kadar ediyorsak da dışarı çıkıyoruz, cam açıyoruz, ister istemez etkileniyoruz yani. Bir de burası Karadeniz, bilir misiniz Karadeniz'in hava şartlarını? Yeşillik işte dokunuyor. İstanbul'dayken o kadar etkilemiyordu beni. Burada daha çok etkiledi. <clears throat> Burada güneş, dün burada öyleydi. Dün burası sisliydi. <laughs> Yok ya, insanı değişik değil de havası değişik. Rutubetli. Siz nerelisiniz kara, şey yarasa? Aslı yok, tamam biliyorum orada olduğunu da yani aslen oralı mısın? He, tamam. <clears throat> Tamam. İstersen silebilirsin. Benim için sıkıntı yok. Yani hangini istiyorsan onu söyleyebiliriz. Alanya'da çok sıcak. Orası da rutubetli ama çok sıcak. Biz o kadar bizim burada o kadar sıcak ama geçen yazın oldu, evet. Bayağı hiç alışmamıştık ya, bayağı bir zorlanmıştık. <clears throat> Evet, burada da öyle. Zaten Karadeniz hep nem zaten. Var var, olmaz mı? Belki sizin orası kadar olmayabilir ama var. He, belki orayı bilmiyorum ya. Hani orada hiç yaşamadığım için bilmiyorum. Ama merkez olarak nemi bayağı bir yüksek. He. Sen nerede yaşıyorsun Berra? Sadece ilini söyle. Mahalleni falan söyleme. 1,5 yıl yaşadın. Ne güzel. <clears throat> Tamam Berra. Hadi git bakalım. Sizin memleket şey sizin mekan sahne soğuk. Ankara, Ankara Yunus Emre çok mübarek soğuk. <laughs> Rutubeti gerçekten yok ama şey nemi çok yok ama çok soğuk. Yazın gelmişti. Hem yazın gelmiştim oraya hem kışın. Yazın bile çok soğuk. İşte Rabbim her yere değişik değişik şeyler vermiş. <laughs> Yok yok ya. Ciddi ciddi de sessiz vlog yazıyormuş ya. Nasıl ben hiç aklıma gelmedi o. Tabii ki buyur. Söyleyebilirsin tabii ki. Nasıl kapalı görünüyor? Tamam. <clears throat> Evet, o sessiz yayını nasıl yaptı onu kaldırmam lazım. Kaldırıyordum da unuttum onu. Ya dur kapatıp yine açayım o zaman. Bir saniye. Yani kusuruma bakmayın, hemen kapatıp açacağım. Olabilir. Bir saniye hemen kapatıp açacağım. Kusura bakmayın, olur mu? Geliyorum hemen.